Herkese merhaba çocuklar. İki gündür yine video atmıyorduk. Belki Asel'i merak etmişsinizdir diye. Anlık video çekmek istedim size. Asel Mina, ne haber? İyi misin? Merhaba yap bakayım bana. Asel, kreşte öğretmenine merhaba yapıyordun ya. Anneciğim onları soyma ama biz onları buzdolabına yapış- yapıştırıp rakamları öğreniyorduk seninle. Değil mi Asel Mina? Asel Mina. Asel Mina yine bildiğiniz üzere bir şeyle uğraştığı için hiç cevap verme taraftarı değil. Telefonun nerede? Bize telefonunu gösterir misin? Alo, nerede Asel Mina? Asel Mina bak eşeğin var. Babası Asel Mina'ya eşek almıştı. Te, e, patlamıştı. Tekrar tamir ettirdik. Bakın sizlere de böyle gösterelim. Evimiz oyuncaklarla doldu arkadaşlar. Teyzesi de dün Asel'e kamyon alıp getirmiş. Değil mi Asel Mina? Hadi eşeğine bin bak, eşeğini düzelttim. Aa, bak ne kadar güzel. Binmek istemiyor musun? Hı? Neden öyle yaptın anneciğim?
Ayı.
Ne oldu?
Ayı.
Ayı değil, eşek. Asel köpek ne yapıyordu? Asel. Asel kedi ne yapıyordu? Yok. Çünkü beni dinlemiyorsun. Yine yalandan ağlıyor, bakar mısınız? <laughs> Sakız vereceğim sana, vereyim mi? Bak sana sakız vereceğim, al. Elimi ısırdım. <laughs> Neden elimi ısırdın? Senin ismin ne? Hadi beraber söyleyelim mi? Asel Mina. <laughs> Asel kuş ne yapıyordu? Çocuklar Asel Mina biraz şımardı. O yüzden videoyu burada sonlandıracağım. Çünkü ona süt yapıp onu yatıracağım. Sizler de bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay Asel Mina. Bay bay yap. Evet. Hadi dıgıdık dıgıdık yap bakalım. <laughs> Bay bay. <laughs> Büyüyüp yapıyor. <laughs>